Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Değerli izleyenler, reklamların ardından programımıza devam ediyoruz. Tabii az önce de söylemiştim. Bu hafta Yaşlar Haftası ve bizler de yaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Tabii aslında yılın her günü yanındayız ama böyle güzel bir haftayı da kutlayacağız programımızda. Ahmet Cemal Mağden Huzurevi'nden bir canlı bağlantımız olacak. Haber merkezinden arkadaşımız Büşra Akgül Huzurevi sakinleriyle röportaj yapacak. Huzurevi Müdürümüz Ümit Bayram işte bize oradaki çalışmalarla ilgili, yaşlarımızla ilgili bilgiler verecek. Evet Büşra, sözü sana bırakıyoruz.
Evet Ebru, teşekkür ediyorum. Öncelikle sana iyi yayınlar. Bizleri izleyen tüm izleyicilerimize de günaydınlar dileyelim. Evet, bugün Ahmet Cemal Mağden Huzur Evi'ndeyiz. Buradan ekranlarınıza geliyoruz. Burada Huzurevi sakinleriyle birlikteyiz. 18-24 Mart Yaşlara Saygı Haftası nedeniyle Huzurevi sakinleriyle güzel bir bağlantı geçireceğiz tabii. Burada öncelikle müdürümüz Ümit Bayramiç ile konuşacağız. Burada yapılan faaliyetler, Yaşlar Haftası ile ilgili düşüncelerini alacağız. Sonrasında da Huzurevi sakinleriyle güzel bir sohbet geçireceğiz. Değerli büyüklerimizle birlikteyiz. Onların yaptığı el emeği ürünleri de göstereceğiz. Ben yayından önce biraz göz attım. Tabii çok güzel ürünler vardı. İnşallah ilerleyen dönemde de güzel bir sergi açarak sergide bu ürünlerini satışa çıkaracaklar. Satış da sonrasında da gelir tabii ki çok güzel bir amaçla kullanılacak inşallah. Bunları diyelim. Sonrasında tabii ki detaylara gireceğiz ama öncesinde Huzurevi Müdürümüz yanımızda Ümit Bayramiç var. Ona dönelim istiyorum. Müdürüm öncelikle merhabalar. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Biliyorsunuz 18-24 Mart Yaşlılara Saygı Haftası. Yaşlılık insan yaşamının en önemli bölümlerinden bir tanesi. Ama aynı zamanda da en verimli alanlarından bir tanesi. Çünkü bizim kültürümüzde yaşlı baş tacıdır. Yani eski Türklerden beri de yaşlılarımız baş köşede oturmuştur. Biz onların tecrübelerinden, bilgilerinden faydalanmışızdır. Onların anlattıkları hikayeleri, onların anlattıkları tecrübeleri, olayları dinleyerek biz de bizden sonraki nesillere aktarma yoluyla bu şekilde bir bilgi aktarımı ve bilginin de gelecek nesillere doğru ilerlemesini sağlamışızdır. Yani şunu diyebiliriz ki yaşlı geçmişten geleceğe köprüdür. Bize yön verir, hayatımıza şekil verir ve bizim için de hakikaten yaşlılık ya da yaşlanma süreci bir şeyin bitmesi değil, aslında bir şeyin başlangıcıdır.
Bizler de bunun için bakanlığımız olarak, bakanlığımızın bünyesinde bulunan Ahmet Cemal Mağden Huzurevi olarak da bizler de bu anlamda aktif yaşlanmayı desteklemek adına iyi şeyler yapmaya, güzel işler yapmaya gayret gösterdik. Sağ olsun büyüklerimiz de hem kendi tecrübelerini hem de burada yeni bir şeyler öğrenerek daha farklı olduklarını, öğrenebileceklerini, öğrenmenin bitmediğini ve öğrenmenin devam ettiğini yaşam içerisinde de bizlere de, kamuoyuna da göstermiş oldular. O konuda da biz hakikaten çok mutluyuz. Onlardan da birlikte olmaktan, onlardan gurur duyuyoruz. Onlarla gurur duyuyoruz. İyi ki varlar, iyi ki bizim başımızın tacılar diyorum ben.
Evet, gerçekten dediğimiz gibi değerli büyüklerimiz bizlerin ve tecrübelerinden her zaman faydalanmak lazım onların da. Tabii biz öncesinde biraz sohbet ettik onların hepsiyle de, sakinleriyle de sizin onlara olan saygınızdan, muhabbetinizden de bahsettiler.
Evet, evet. Estağfurullah.
Aslında bu noktada bir huzur evinin yönetiminin de ne kadar değerli olduğunu, onların rahatı ve huzuru için çok önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne serilmiş oldu.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de teşekkür ediyoruz bu vesileyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii yaklaşık olarak 11 yıldır buradayız. Onlarla beraberiz. İlk önce onlara değer vermek. Yani dokunmadığımız hiçbir insan bizim değildir. Bu kültürle, bu saygıyla, bu merhametle, bu vicdanla onların yaşamlarına dokunmak, onlardan da bir şeyler öğrenmek amacımız aslında. Biz onlardan öğrendik, onlara öğrettik ve bugünlere onlarla birlikte güzel bir şekilde geldik. Özellikle burada bir atölyedeyiz şu anda. Bizim atölyemiz çok güzel. Yaklaşık 10 yıldan beri bu atölye devam ediyor. Buradaki yapmış olduğumuz eserlerin birçoğunu zaten Ordu kamuoyu biliyor ki sergiledik 18-24 Mart Yaşlılar Haftası'nda. Ve pandemi süreci geçirdik malumunuz. Bu pandemi sürecinde biraz ara verdik. Geçen sene yaz döneminde açtık ama çok halka açık değildi. Bu seneki sergimizi yaşlılarımızla ve arkadaşlarımızla beraber, il müdürümüzle beraber konuşarak farklı bir şekilde sergimizi inşallah biliyorsunuz bir de doğal afet yaşadık.
Evet.
Buradan bütün ölmüşlerimize rahmet, kalanlara da sağlık sıhhat diliyoruz Allah'tan. Deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza yaz döneminde yapacağımız sergimizi buradaki Ordu halkımıza duyurarak elde edilen geliri de oradaki insanlarımızla, halkımızla, vatandaşımızla, büyüklerimizle paylaşmak istiyoruz. Bir nebze de olsun Ordu Ahmet Cemal Mağden Huzur Evi'nin de çorbada bir tuzu bulunsun istiyoruz. Bu konuda da sağ olsun büyüklerimiz bu çok heyecanla ve büyük bir zevkle bu olayı karşıladılar. Kendileri de destek verdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, atölye demişken ben biraz da detaylandıralım istiyorum bu konuyu. Huzurevi bünyesinde bir atölyeniz var ve hatta Halk Eğitim Merkezi'nden bir hocanız haftanın 3 günü geliyor ve burada hem dersler veriyor, hem sosyalleşme anlamında hem etkinlikler yapma anlamında aslında önemli bir adım da atılmış oluyor. Bunun detaylarını da sizlerden alalım. Nasıl karar verildi böyle bir etkinliğe, neler yapılıyor burada?
Şimdi buna karar verirken öncelikle yaşlılarımızın burada yaşam süreçlerini dolu geçirmelerini istedik. Yani bir anlamda onları rehabilite etmek, onları üretebildiklerini göstermek de amacımız. Bunu şeyle başladık ilk önce. Basit işte ahşap boyamayla, işte ufak takı tasarımı çalışmalarıyla başladık 10 yıl önce. Ama gittikçe tabii onlar bu işi öğrene öğrene ustalaştılar diyebilirim şu anda. İlk yaptıklarının hepsini bana gelip gösteriyorlardı. Aynen böyle bir birinci sınıf öğrencisi moduyla nasıl olmuş, güzel olmuş mu falan. Biz hep güzel olmuş moduyla onlara yaklaştık. Hep o şekilde destek verdik. Onların ilerlemesini sağladık. Artık bugün hiçbir şey gelip de bana göstermiyorlar. Hepsi artık bu konuda ustadır diyebilirim.
Hatta o konuyla ilgili de Şadıman Hanım'la konuştuk. Şöyle bir kelimesi de oldu. Müdürümüze biz her yaptığımızı bir ilkokul öğrencisi edasıyla götürdük heyecanla ve o kadar bozuk, yamuk olmasına rağmen bize hep çok harika, çok güzel yapmışsınız diyerek yüreklendirdi ve bu da bizim için çok önemli bir gelişmeydi dedi. Bu yüzden böyle de bir sizin de tavrınız oldu onlara karşı.
Evet, kesinlikle, yani bir şekilde desteklenmesi gerekir. Yani iyi taraftan bakmak lazım. Hep negatif yönleri görmek değil. İyi tarafı görüp iyi tarafının üzerinden yürürsek aslında diğer negatif tarafları da düzeltiyoruz. Hayatımızda da böyle ve günlük yaşantımızda da böyle yapmak zorundayız. Hep kötüleri değil de iyileri, iyi güzel yanlarını görüp insanları daha da iyi şekilde motive edersek verim almaya göz yapıyoruz. Yani verim aldığımızı görüyoruz. Bu da bunun bir örneği zaten. Onun dışında biz burada yine Altınordu Halk Eğitim Merkezi'ne çok teşekkür ediyoruz. Dilek Hocam, Dilek İnan Hocam yaklaşık 11 yıldır bizimle beraber. Bu atölyenin ilk başlangıcında onunla vardık. Biz de onu bırakmadık. O da bizi bırakmadı. Onun da burada çok emeği vardır. Altınordu Halk Eğitim Merkezi Müdürü Sayın Zeki Bey'e de burada teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Onun dışında bizim bocce'miz var. Bocce'de de iki defa Türkiye Şampiyonası'na gittik. İyi bir spor burada. İşte bir dönem folklor ekibimiz vardı. Folklor ekibi hem çalışan arkadaşlarımız hem de büyüklerimizle beraber. Folklor ekibimiz de iyi bir örnek oldu aslında Türkiye'de. Bakanlığımız da bizi folklor ekibi olarak Türkiye'de yapılacak huzur evleri arasındaki folklor yarışmasında koordinatör yapmak istemişti. Fakat pandemiyle dolayı da bu projede bir şekilde durdu. Bir dönem tiyatro yaptık. Türk Halk Müziği Korosu çalışmaları yaptık. Yani amacımız şu, hala da bir şeyler yapabiliyoruz, hala da bir şeyler üretebiliyoruz. Biz hala da varız. İnsanların yaşamına destek olmak, onları mutlu etmek amacımız. Bu konuda da elimizden geleni göstermeye çalışıyoruz arkadaşlarımızla beraber.
Teşekkür ediyoruz. Tabii ki iyi ki varlar, bizler için de öyle. Şimdi bundan sonraki süreçte yapacağınız ya da yapmayı planladığınız faaliyetler var mı?
Şimdi biraz önce de söylediğim gibi şu anda atölye çalışması devam ediyor. Bu ürünleri şu anda ham halinde, şu anda görmüş olduğumuz ürünler. Bu ürünlerin birçoğu zaten ham halinden sonra işte çerçevelenip şekillendikten, boyandıktan sonra sergi çalışması yapacağız. Yine aynı şekilde Bocce Turnuvası Bakanlığımızın bünyesinde bütün huzurevleri arasında lig şeklinde devam ediyor. Geçen sene iki avarajla Türkiye Şampiyonası'na gidemedik. Ama bu seneki müsabakalarda Allah izin verirse inşallah gitmeyi istiyoruz. Tekrardan bu yaz dönemi büyük bir ihtimalle bayram sonrasında Nisan ayında tekrar Bocce turnuvası başlayacaktır. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız bünyesinde.
Bunları yapacağız. Onun dışında tekrardan folklor çalışmalarımıza devam etmek istiyoruz. Yapabildiğimiz ölçüde tiyatro yapmak, müzik yapmak. Onun dışında diğer dini günlerimizde, özel günlerimizde de burada yine aynı şekilde Kur'an-ı Kerim programımız, Mevlüt programımız, onlarla sohbet programımız devam ediyor. Yine Altınordu Müftülüğümüzden bayanlarımıza, bayan hocamız gelerek onlara hem Kur'an-ı Kerim'i okumayı hem de aynı zamanda onların gönüllerini alarak sohbet etmeyi gibi çalışmalarımız da var. Bu konuda onlara da teşekkür ediyoruz.
Hayatın her alanına dokunuyorsunuz.
Evet. Kesinlikle yani her hayatına dokunarak hayatın devam ettiğini, ölene kadar elimizden ne geliyorsa Rabbimin verdiği son nefesi kullanarak elimizden geleni yaparak hem gençlerimize hem toplumumuza hem ülkemize örnek olmak istiyoruz bu anlamda.
İnşallah, teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben şimdi yavaş yavaş sakinlerimle de aslında sohbet etmek istiyorum. Huzurevi sakinleriyle de çok güzel gerçekten el emeği ürünler var buradaki her bir satırda. Hepsi el emeği göz nuru deriz ya, öyle ürünler ciddi manada ve inşallah sergi açıldığı takdirde de değeriyle satılır ve inşallah güzel bir amaç uğruna da geliri toplamış oluruz diyelim müdürüm.
İnşallah, İnşallah.
Yavaş yavaş sakinlerimizden de başlayalım arkadaşlar. Dönelim isterseniz yavaş yavaş. Sizleri tanıyabiliriz miyiz? Merhaba.
Merhaba, ben adım Uğur Çakır, Soya'dan emekliyim. 8-9. Senem bu sene buraya geldik. İlk gelmemizde bu atölyeyi Sayın Müdürümüz çok özveriyle açtı. Bize de çok yardımcı oldu. Biz de elimizden geldiği kadar bütün katkılarımızı ona göstermeye çalıştık. Zamanında beğenilmeyen şeyleri de o güzel dedi. Bize moral aşıladı. Ondan sonra çalışmalarımız hep böyle devam etti. Güzel eserler de çıktı. Her yönüyle beğenildi. Sergilerimiz oldu. Sergilerde bayağı kapışıldı. Hepsi beğeniyle alındı. Ondan sonra işte ben aynı zamanda bocce takımında da oynuyorum. Onda da <laughs> başarılı günlerimiz oldu. Başarısız günlerimiz oldu. Her zaman istediğin yere hedefi tutturamıyorsun. Yani bir fanatik bir Fenerbahçe Galatasaray maçı gibi oluyor bizim maçlar. İnşallah bekleriz bir maçımıza sizi.
İnşallah. İnşallah. Ben şimdi şunu da söyleyeceğim.
Böyle.
Düşüncelerinize çok önem veriyoruz. Tecrübelerinize çok önem veriyoruz. Gençlere buradan söylemek istediğiniz neler var?
Vallahi gençlerimiz Çalışsınlar. Hiçbir boş zamanı, her zamanı değerlendirsinler. Sadece bu şey çalışma dediğimiz iş anlamında kitap okusunlar, tiyatro yapsınlar, sanat yapsınlar. Yani evde boşuna oturmasınlar. O şeyin başına oturup devamlı morallerini bozacaklarına, oyun oynayacaklarına her türlü sporu yapsınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ben hemen yan tarafında bir sonraki sakinime geçeceğim. Aslında bu sakinlerimiz karı koca eşler buradalar. Birlikte vakit geçiriyorlar. Şadıman Hanım'ı ben bir önceki haberimden de tanıyorum aslında. Sizi tekrar tanıtalım izleyenlerimize de. Sizi tanıyalım.
Ben Şadıman Çakır, 71 yaşındayım. 9 sene oldu buraya geleli. Hiç böyle olduğunu düşünmemiştim buranın. İşte yaşlandık ya, atıntı gibi. Ama öyle değildi. Çok değer verdiler bize. Güzel şeyler vardı, güzel şeyler.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Ben de sizden de aslında gençlere tavsiyelerinizi almak istiyorum.
Gençlere tavsiyem saygıyı, sevgiyi unutmasınlar. Ne olursa olsunlar ama saygı, sevgi çok önemli. Bu çok önemli. Bizleri sevsinler, biz onları zaten seviyoruz.
Bizler de sizleri çok seviyoruz. Gerçekten öyle.
Teşekkürler, sağ olun kızım.
Ben de teşekkür ediyorum değerli düşünceleriniz için. Hemen bir sonraki sakinimize geçiyoruz. Merhaba. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Firuzan Üzüm. Ekim'in 11'inde geldim buraya. Ben huzur evinde çok rahatım, çok iyiyim.
Nasıl geçiyor günleriniz burada?
Çok güzel geçiyor. İşte arkadaşımın dediği gibi sosyal hayatımız var. Rahatız, iyiyiz yani. Memnunum burada.
Peki şunu da sorayım. Bu atölyede birçok ürün var. Siz hangi ürünleri yaptınız? Hangilerine ilgi duyuyorsunuz?
Ben ekseriyet el işi, çünkü sağ kolumda felçliğim olduğu için ekseriyet örgüyü tercih ediyorum.
Geçmiş olsun dileyelim size de.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz değerli görüşleriniz için.
Allah razı olsun. Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Hemen bir sonraki sakinimize geçiyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Merhaba. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Fatma Altunışık. 1,5 seneden beri buradayım.
Nasıl geçiyor burada günler?
Çok güzel geçiyor. 3 gün zaten atölyemiz var. Salı günü hocamız geliyor, bize Kur'an okuyor, bize nasihat ve şey yapıyor, konuşuyoruz. Çok güzel güzel geçiyor yani.
Peki sizden de gençlere bir tavsiye istesem ne derdiniz?
Gençlere tavsiyem sevgi, saygı, dürüstlük. Kitap okusunlar. Ben şu anda kitap okuyorum. Kitapla kendime burada geldiğim zaman, buraya geldikten sonra kitapla kendimi avuttum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Buradaki müdürümüze, herkese çok teşekkür ediyorum. Beni buraya onlar alıştırdı. <laughs>
Bizler de hayatımızda olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar diğer tarafa geçmeden hemen buradan devam etmek istiyorum. Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben İhsan Kovancı, Kovancı Mahallesi'ndenim. Bir yıldan beri buradayım.
Burada nasıl geçiyor günleriniz?
Günlerimiz iyi, fena değil yani.
Siz de bu atölyede çalışıyor musunuz? Neler yapıyorsunuz mesela?
Bir yıl oldu, fazla takılamadım ama boya işleri yapıyoruz burada genellikle. Yani biraz var yani, ben biraz da rahatsızlığımdan dolayı fazla katılamıyorum yani.
Güzel faaliyetler var yani. Geçmiş olsun. Sizden de peki bir tavsiye alsak bizlere neler söylersiniz?
Gençlere tavsiyem okusunlar. Okumak iyi bir şeydir. Büyüklerine, küçüklerine saygı duysunlar. Hayatlarına devam etsinler.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli görüşünüz için.
Ben de teşekkür ederim.
Hemen bu tarafa alalım. Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Erdoğan Köksal. 9 aydan beri buradayım. Bohça takımında oynuyorum.
Çok güzel. <laughs>
El işinde burada boyama işi yapıyorum. Zamanımı böyle geçirip değerlendiriyorum. Burayı bu hale getiren müdürüme teşekkür ve saygılarımı sunuyorum.
Teşekkürler. Peki arkadaşlarınızla aranız nasıl? <laughs> Şöyle bir baktınız <laughs> arkadaşlarınıza.
Arkadaşlarımla aram iyi. Evet. <laughs> Çok iyi.
Peki sizin gençlere tavsiyeniz ne olur?
Gençlere tavsiyemiz bizim gibi şey etmesin, yani okusun. İleriye dönüklerini görebilsinler. Hayırlı bir iş diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Hemen masanın bu tarafına geçiyorum. Burada yine iki huzurevi sakinimiz daha var. Onlarla da tanışmak istiyorum. Düşüncelerini, güzel görüşlerini duymak istiyorum. Öncelikle merhaba. Siz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Gürbüz Çelebi. Doğma büyüme Orduluyum. İstanbul'dan 2 sene önce döndüm. Bir seneden fazla da buradayım.
Peki burada...
Rahatsızlık geçirdiğim için evde tek kalamadım. Çoluğum çocuğum olmadığı için, eşim de öldüğü için burayı tercih ettim. İyi ki etmişim. Huzurevi değil, 5 yıldızlı oteldeymişiz gibi müdürümüzün sayesinde sosyal yaşantımızı, yürüyüşlerimi yapıyorum. İçeride toplanıyoruz, eğlence yapıyoruz ve yapıldırılıyor. Arada mübarek günlerde, kandillerde duamızı da yapıyoruz.
Çok güzel.
Yerine göre hepsini yapıyoruz.
<laughs> Çok güzel. Peki burada atölyede hangi ürünü sizler yaptınız? Hangisine daha çok ilgi duyuyorsunuz?
Ben pek katılmadım. Zamanında çok yaptım. Kendimi biraz dinlenmeye adadım, yürüyüşe.
Evet.
Tedavimi gördüm, düzeldim. Bundan sonra Allah izin verirse zamanında el sanatları da yaptım, dantel de yaptım. Sattım da boş kalmadım. İstanbul'da 20 sene kaldım. Emlak danışmanlığı yaptım.
Çok şükür tekrar memleketime tek kalınca geri döndüm.
Peki, teşekkür ediyoruz. Gençlere bir tavsiye verecek olsanız siz neler söylersiniz?
Hayallerin peşinden koşsunlar. Hedef çizmeden yola adım atmasınlar. Ama vazgeçmeden, sabırla, saygı, sevgiyi unutmadan büyüklerine, kendi cinslerine de olsa en büyük şey saygı, sevgi, güven.
Çok teşekkür ediyoruz.
Gerisi gelir başarının.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Son huzurevi, çok sağ olun. Son huzurevi sakinimize geçiyorum. Merhabalar, siz tanıyabilir miyiz önce?
Ben Pembe Ünal. Yaklaşık hatırlayabildiğim kadarıyla 1,5 sene falan oluyor buraya geleli. Geldiğimden beri çok mutluyum, huzurluyum. Çocukluğumdan beri yaptığım el işlerimi burada da devam ediyorum. Olası fazla şeyler yaptığıma inanıyorum. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğim.
Burada günleriniz nasıl geçiyor peki?
Günlerimiz çok aşın dolu yani her şeyle. Müdür beyimizin saydığı gibi başka türlü etkinliklerimiz oluyor. Biz pikniklere falan da gidiyoruz. Eğlence yönümüz çok fazla.
Evet. Peki burada neler yaptınız bu atölyede?
Ben burada çok şeyler yaptım. Tencere tutağı bile yaptım. <laughs> Elifler yapıyorum, evet.
Aslında burada hobilerinize de yönelme fırsatı buldunuz diyebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hem daha fazla değişik değişik çok ürünler yapıyoruz. Çok güzel. Her şey çok güzel. Ne bileyim, gençlerimiz de keşke bizim yollarımızdan gelebilse. Keşke kelimesi iyi bir şey değil ama özellikle gençler bize örnek almalı. Özellikle diyorum.
Peki neler yapsınlar gençler? Hani örnek almalı bizlere diyorsunuz. Neler yapsınlar ya da neler yapmasınlar?
Ya şu durumda işte gitsinler, ne bileyim deprem bölgesine yardıma gitsinler. Yardıma muhtaç insanlara ellerini uzatsınlar. Ben ne yapıyorum, neredeyim, ne yapabilirim? Dünyaya niye geldim, nasıl gideceğim? Yani ağır bir şekilde kendini imtihana çeksin. Çok güzel bir şeyler başarmaya çalışsın isterim.
Peki, teşekkür ediyoruz. Şimdi ben aslında şunu da sormak istiyorum. Bütün sakinlerle de tek tek görüştüm. Aslında herkes hem huzur evinden hem yönetiminden çok da memnun. Peki başka istediğiniz faaliyetler var mı? Mesela müdür beyden ya şu da keşke olsaydı ya da bunu da yapabiliriz diyebileceğiniz bir etkinlik var mı?
Hazırlığını hiç yapmadım ama şu anda düşünceme göre hepsi zaten yeterince oluyor. Eğlenceler yapıyoruz, dediğimiz gibi oynuyoruz. Kadınlar arasında bile biz eğlenceler yapıyoruz. Kendimiz yani buradaki personeller, çalışan personeller çok güzel etkinlikler oluyor. Hepsinden ayrı ayrı mutluyuz. Hepsinden ayrı ayrı Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, bütün sakinlerimizle tek tek konuştuk. Aslında ben müdür beyi son kez yanıma bir kez daha almak istiyorum. Hem kendisinden çok bahsettiler tüm huzurevi sakinlerimiz ne kadar memnun olduklarını.
Evet.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok seviyorum. Her konuda, her şeyde başarısını gördüğümüz için her yaşa hitap ediyor. Böyle bir kurumda olduğum için de mutluyum.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Müdür Bey duyduk, birlikte dinledik. Aslında hem huzur evinden hem de sizlerden çok memnunlar. Siz son olarak neler söylemek istersiniz?
Ya ben hepsine ayrıca bu şeyden dolayı çok teşekkür ederim ama biraz da utanıyoruz tabii, mahcup oluyoruz. Allah razı olsun hepsinden ama bu sadece benim değil, bizim rehberliğimiz ve arkadaşlarımızın, özellikle ben burada bana destek olan idareci arkadaşlarım, diğer ofiste çalışan arkadaşlarım, bakım personelim, temizlik personelim, güvenlik personelim, hepsinin de bunda katkısı çok fazla. Biz sadece bir rehberlik, bir önderlik yapmaya çalıştık. Sağ olsunlar onlar da bunun etrafında toplandılar. Biz de büyüklerimizi elimizden geldiğince onları hepsini ayrı ayrı bir birey olarak görüyoruz. Her bireyin kendine has özellikleri ve davranışları vardır. O davranışları nasıl düzeltebiliriz ya da o davranışlardan nasıl yola çıkarak onlara katkı sağlayabilirizin açıkçası yolunu bulmaya çalışıyoruz, çözüm üretmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince çok kolay bir iş değil. Ama biraz özveri isteyen, sevgi isteyen, dokunma isteyen, yani hepsi bizim gibi görerek çok iyi gözlemlememiz gerekiyor. Bunu da yaptığımıza inanıyoruz. İnşallah öyledir. Allah utandırmasın. Tabii yapmaya gayret ediyoruz. Ne kadar biz bunu yaptık, bu iş tamam dersek orada hata yaparız. Hala ilk günkü heyecanla hala eksiklerimiz var ve bu eksiklerimizi nasıl gideririz düşüncesiyle hareket ediyoruz. Her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Bizler öğreniyoruz, onlar öğreniyor. Hepimiz öğreniyoruz aslında. Öğrenme bitmiyor. Öyle söyleyebilirim ben bunu özetle.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bizlerin değerlerine, büyüklerine el bebek, gül bebek baktığınız için.
Estağfurullah, estağfurullah arkadaşlarımızın sayesinde. Ama ben bir de bir şey unuttum. Onu da eklemek istiyorum. Şimdi Yaşlar Haftası dolayısıyla bizim bir programımız vardı. Dün mesela dart ve bilardo turnuvası vardı. Dart'ta da bizim huzurevi sakinlerimiz birinci oldular bu müsabakalarda. Fatsa Huzurevi ile beraber yaptık bu maçlar oradaki yaşlılarımızla.
Tebrik edelim herkese.
İşte yarın da yine bocce şey olacak, yine burada şampiyonası olacak. Hem kurumdaki arkadaşlar hem bizler onlarla beraber bu tür spor etkinliklerini de yapıyoruz. Tavla turnuvası olacak. Böyle bu ufak tefek de turnuvalarımız var. Onları biraz eğlendirmek, biraz gülümsetmek, mutlu etmek adına.
Teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet Ebru, biz bugün Ahmet Cemal Mağden Huzur Evi'ndeydik. Huzurevi sakinleriyle bir araya geldik. Onların değerli görüşlerini dinledik. Tabii gençlere çok önemli tavsiyeleri de oldu. Sevgi, saygı ve kesinlikle dürüstlük anlamında. Onlar tabii bu yolları geçtiler, bu dikenli yollardan geçtiler ve biz gençlerin biraz da rahat bir hayat sürmeleri için tavsiyelerinde de ilettiler. Bizler de buradan bir kez daha yaşlılara saygı haftasını kutlamış olalım. Ve bizlerin buradan aktaracakları şimdilik bu kadar. Ben de şunu da göstereyim. Huzurevi sakinlerinden bir hediye de aldım aynı şekilde. Onların yaptığı bir el emeği üründü. Onlara da bunun için çok teşekkür ediyorum. Yayınımız burada bitiyor. Bizim aktaracaklarımız bu kadar Ebru.
Çok teşekkür ediyoruz Büşra, sana ve Huzurevi müdürümüze, huzurevi sakinlerine, herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir yayın oldu. Bizler de Yaşlar Haftası'nda huzurevi sakinlerinin yanında olma fırsatı bulduk. Tabii onlardan öğrendiğimiz ve öğreneceğimiz çok fazla şey var. Ve sadece böyle bir haftada değil, her zaman hatırlamalı, ellerini öpmeli, onlarla bir araya gelip vakit geçirmemiz gerekiyor. Tabii onlar çok huzur içerisinde yaşıyorlar orada. Çok güzel aktiviteler, çok güzel etkinlikler var. Orada kurslara katılıyorlar, üretiyorlar. Huzur evinde üretmeye devam ediyorlar. Hepsinin ellerinden öpüyoruz. Hepsine selamlarımızı göndermiş olalım. Tüm Türkiye'de kalan huzurevi sakinlerine ve tüm yaşlı vatandaşlarımıza gerçekten onlara minnettarız. Evet efendim, bu güzel bağlantıyla birlikte veda ediyoruz. Yarın da farklı konular ve konuklarla burada olacağız. Hoşça kalın.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.